Öncelikle Alaplı Gazeteciler Derneği'ni kutluyorum. Böyle güzel bir organizasyon yaptığı için ikincisi düzenleniyor herhalde. Tabii ödül törenleri güzeldir. Ödül almak insanları teşvik eder. Bizler de ödül aldığımız zaman işlerimiz zorlaşıyor. Çünkü her ödül bizlere destek oluyor. Bizlere daha çok iş yapmamız gerektiğine inanıyoruz biz de. Tabii belediye başkanlığı çok bir zor görev ama kutsal bir görev. Güzelliği insanların işini yapınca, güler yüzünü görünce, Allah razı olsun deyince biz de mutlu oluyoruz. Tabii biz de doğup büyüdüğümüz şehire belediye başkanlığı yapmaktan, hizmet etmekten büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Gazetecilik zor bir görev. Tabii ki arkadaşlarımız, bilhassa Şenol arkadaşımız, Ereğli Gazeteciler Derneği Başkanı biraz sitemkar konuştu. Evet, gazetelere sahip çıkmamız gerekiyor. Ereğli ve Alap'taki esnaf arkadaşlar tabii gazetelere abone olurlarsa onların da sorunları ortadan kalkıyor. Biz de gazetecilere buradan bir müjde vermek istiyoruz. Karadeniz Ereğli'de ilk defa yerel gazetelerin, yerel dergilerin satılacağı bir büfe veriyoruz. Nisan ayı içerisinde de hizmete girecek. Ereğli'deki ve Alap'taki gazetelerde orada hizmete sunulacak. Bu vesileyle ödül alacak olan çok değerli arkadaşlarımızı kutluyoruz. Daha nice ödül törenlerinde beraber olmak dileğiyle hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. İyi